Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımın yedinci bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Bugün bu Malatya hesabında ikinci Brawl Pass'i alacağız arkadaşlar. Hemen buradan Brawl Pass'i alalım arkadaşlar. Brawl Pass açıldı ve uzun zaman iki yüz yetmiş bir elmastan Bellboy marka alalım. Çok güzel bir skin yani. Şimdi büyük kutuyu açalım. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Tamam. Direkt Mega'dan bir şey mi çıkar be? Gizemli, gizemli. Gümüş mermi iyi. Yani iyi çıktı. Güzel. doksan. E, çok hızlı gidiyor ya. Bundan, bundan iki yazdı, bir şey gelmedi. üç. Yine bir şey gelmedi. Şimdi kırk altı da gelmiyor. Bir de iki yazdı. Şimdi buradan rozet paketini alalım. Güzel geldi. <laughs> sekiz bitinki çok güzel. Bundan bir şey çıkmadı. Mega'dan bir şey gelmedi. Ya aga bir şey gelmiyor ki. Bu ne? Ya bu ne? Bir şey gelmiyor. Tüh. Bir karakter bile gelmedi. Oo, savaş kutusunda. Beklenmedik hareketler. Bunu da beş yaz abi. Bu ne ya? Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Hadi mega. Ya mega artık ver ama ya. Ne bu ya? Hadi bak büyük kutu hadi. Hadi. Ya abi iki ne ya? Bu ne? İki ne ya? Abi yine bir şey gelmiyor ya. Biz şey yapmadık. İlk Lou'yu almadık arkadaşlar, evet. Biraz salaklık ettik. Onu maxlayamayacağız. O kötü oldu.
Hmm. Ama sabahtan beri mister P... Aa, Daryl geliyor. Surf tamam, destansı bu. Da aga bir şey gelmedi. Bu ne? Abi bu ne ya? Ben şunu alayım. İki taşımız oldu. Arkadaşlar dört tane bir şeyler çıktı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar biz bunu ben bunu önceden açacaktım arkadaşlar bu kutuları. Ka- video kaydı silinmiş arkadaşlar. Bu arada mega kutudan yedi yazmıştı arkadaşlar. mister P çıktı arkadaşlar. Tara çıktı. Sonra buradan Piper çıktı. Ya bu ne ya? Heh. Sonra da buradan yıldız gücü bir de aksesuarı çıktı arkadaşlar. Yani o Malatya hesabındaki aynı Colt yıldız gücü bir de aksesuarı çıktı arkadaşlar. Bunda kaydı silindi diye silinmeseydi güzel bir video olurdu arkadaşlar. Umarım like atmayı, ne dedim ya ben? Like atın ve abone olun arkadaşlar. Bay bay.